Bakın ezelle ebed arasında altmış yıllık hayatımız var. Bunu keşfetmemiz lazım. Özellikle işte dışa bakan meseleler, sürekli değişen siyasettir, politikadır, ekonomidir, şudur budur, evin dışın dışın ahvalidir. Bunlar bizim esas vazifemizi gündem etmekten alıkoyuyor. Senin en çok keşfedip uğraşacağın ne biliyor musun? Kendi alemin, kendi alemin. Bir de o tohuma belki mantar girdi. Bir de onu çözmen lazım. Şeytan girdi, vesvese girdi, bir şey girdi, şüphe girdi. Belki toprağın bakımsız kaldı. Vitamin lazım, mineral lazım. Daha çok okuman, daha çok yapman lazım. Bu kadar şeyi keşfedip ahirete öyle kazanmamız lazımken, kendimiz ana konu olmamız lazımken, her gün nefsimizle yaka paça olup burada hata yapıyorsun, bunu düzelt, burada hata yapıyorsun, bunu düzelt lazımken, dışarının malayani meseleleri bizi temel vazifemizden uzak tutuyor. Temel vazifesinden uzak kalan, tohumlarını terakki etmeyen Allah katında kıymetsizdir. Allah bizi böyle etmesin.